Sizin isminiz ne? Şimdi yarışma için isminiz bize lazım, notlarımız için. Onun için isminizi alalım ilk önce.
Gamze.
Gamze. Gamze parantez içinde ben şey yazıyorum. Mahsun.
Evet.
Tamam, buyurun Gamze Hanım. Ekran sizin.
Kumrike wez romime bele delale wez romime Kumrike wez romime bele delale wez romime Kumsuru efendime bele kumsuru efendime Hulam çavin reş belek eşka keşka gündime Hulam çavin reş belek eşka keşka gündime De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar bete sebramın naye de yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar bete sebramın naye. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Vallahi süper, çok güzeldi gerçekten.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Güzeldi.
Ağzına sağlık. Gerçi vallahi çok güzeldi. Biraz yanık sesi var.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biraz yanık sesi var. Ama çok güzeldi. Gerçekten içten söyledi yani.
Evet, çok beğendik. Çok teşekkür ederiz Gamze Hanım size. Eğer yarışmada sıralamaya girerseniz sizi yayında kalın.
Rica ederim.
Yarışma sonunda tekrar size döneceğiz. Onun için yayında kalmanızı diliyoruz. İnşallah, inşallah burada olursunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Gecen güzel olsun. Sağ ol.